Ne oldu Asya? Şey korkuyorum. Karanlıktan mı? Evet. Ne yapmamı istersin? Lambayı açsak olur mu? Olur tabii. <gülüyor> <gülüyor> Teşekkür ederim. Ya bu gecede korkarsam? Neden korkasın ki? Bilmem. Karanlıktan korkuyorum ben. E, ne yapacaksın peki? Yine lambayı açarım herhalde. Ama insanlar geceleri karanlıkta uyumalılar. Kim demiş? Ben dedim Asya. Neden peki? Çünkü Kur'an'da Rabbimiz bize geceyi dinlenmemiz için yarattığını söyler. Gündüz güneşin doğmasının, gece ise batmasının hikmetleri vardır. Işıkta uyumamamız lazım değil mi Temel amca? Evet Eymen. Zorunu kalmadıkça geceleri ışıksız ortamlarda dinlenmeliyiz. Ama ben... <laughs> Karanlıktan korkuyor musun yoksa? Aa, nereden bildin? Sabaha kadar Eymen'le fısıldaşıp durdunuz. <laughs> Demek seni de uyutmadım Temel amca. Özür dilerim. Önemli değil Asiye'cim. Hem biliyor musunuz? Babanız da geceleri korkardı. Gerçekten <laughs> mi? Evet. <laughs> Bazı geceler beni uyandırır. Abi hadi bana hikaye anlat derdi. <gülüyor> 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 ama senin daha iyi dinlenebilmen için... ...bu korkuyu yenelim derim. Ne dersin? Çok isterim <laughs> ama nasıl? Muavize okuyarak. Muavize taini? mi? Evet. Bu arada ikinize de aferin. Neden? Söylemesi zordur ama siz söylediniz. <laughs> Teşekkürler. Peki nedir muhafizetin? Anlamı iki koruyucu demektir. Kim bunlar? <laughs> bunlar insan değil. Kur'an'ın son iki suresi olan Felak ve Nas sureleri. Neyden koruyorlar peki? Tüm kötülüklerden. Örneğin seni geceleri karanlık korkusundan korurlar. Aa, gerçekten mi? Evet. Öyleyse sürekli okurum ben bunları. Çok iyi olur. Zaten bu sureleri düzenli okumamızı peygamberimiz tavsiye etmiş. Bu sureleri okuyarak her türlü kötülükten Allah'a sığınmış, dua etmiş, Allah'ı anmış ve Kur'an okumuş. Böylece ibadet etmiş oluruz. Öyleyse ben de okuyabilirim. Yani bunları okumak için karanlıktan korkmaya gerek yok. Aynen öyle. Evet. evet süper. süper bu. Bir dakika. Bir sorunumuz var. Neymiş o? Ben felak ve Nas surelerini bilmiyorum ki. Aa ben de. Üzülmeyin çocuklar. İsterseniz hemen öğretirim. Yaşa sen Temel amca. Şey, hava kararmadan yetişir mi? <gülüyor> <gülüyor>